Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için merakla beklenen Ada Masalı dizisinin Haziran'ından yepyeni görüntüler getirdim. Haziran ve Poyraz karakterine hayat verecek olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz bu akşam Menajerimi Ara dizisine konuk oluyor. Herkes Bir Ada Masalı dizisini çok merak ediyor ve büyük bir heyecanla başlamasını bekliyor. Bakalım ne zaman yayınlanacak ve ekrana nasıl bir etki yaratacak. Çünkü fanların sevmesi ve büyük bir reyting toplaması dizinin gelecek sezonda devam etmesine neden olacaktır. Bunun için herkes çok heyecanlı ve tabii ki oyuncularımız da şimdiden heyecanlılar. Çiftimizin muhteşem uyumu ise herkesin gözünü kamaştırdı. İnanıyoruz ki başarılı bir dizi olacaktır.